Yıldız Oyun'dan hepinize korkulan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gerçekten gerçekten efsane bir şey yapacağız arkadaşlar. Peki bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar sizinle birlikte bir Neon Fly Ride Kitsune yapacağız. Ve bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Ve bu videonun arkadaşlar heyecanlı kısmı ise bir e, Neon Kitsune şu anda e, Neon Kitsune'den başka sadece bir tane update geldi. Neon Kitsune geleli arkadaşlar daha bir hafta bile olmadı. Yani Kitsune geleli daha bir hafta bile olmadı arkadaşlar. O yüzden Türkiye'de şu anda sadece iki tane yapıldı ve üçüncü arkadaşlar bizim Neon Kitsune'miz olacak arkadaşlar. O zaman çok heyecanlıyım. Hemen videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda evimdeyim arkadaşlar ve bugün birlikte dediğim gibi arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağım. Bu arada Ekin de bana teleportladı. Ee, evet <laughs> Eda'nın kuzeni. Evet arkadaşlar, kuzenim, vallahi billahi kuzenim arkadaşlar. Ee, Evet arkadaşlar, şu anda bir adet Neon Fly Ride Kitsune yapacağız arkadaşlar. Ee, bununla da Asya'ymış. Bunu Asya adındaki kuzenim yaptı arkadaşlar. Diğerinde Ekin adındaki kuzenim yaptı. Ee, şimdiden de Y diyor arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu arada o da Ekin de bir kanal açacak arkadaşlar. Ee, onun isminin ne olacağını şu anda bilmiyorum. <laughs> Evet. Bence komik değildi arkadaşlar. Evet. Her neyse arkadaşlar. E, şimdi e, Ekin'in yaptığı Kitsune var. Hepsi full ground arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu videonun e, en yani Mega Neon Frost Dragon yapmaktan bile daha heyecanlı olacak. Çünkü arkadaşlar Türkiye'deki üçüncü Neon Kitsune olacak. E, şu anda Türkiye'de arkadaşlar sadece e, iki tane Neon Kitsune yapıldı. E, yani ben bakabildiğim yerden baktım. Belki paylaşmayan e, paylaşmayan ve yapanlar da vardır. Yani bir atıyorum YouTube'da, Google'da falan filan. Hiçbir yerde paylaşmayan yap ama yapan da olabilir arkadaşlar. Ama maalesef paylaşmadığı için biz onu bilemiyoruz. Şu anda bildiğimiz sadece iki tane yapan var arkadaşlar. Ve üçüncü de biz olacak arkadaşlar. Bu yüzden bu video sadece ya arkadaşlar otuz like bekliyorum. Yani o kadar fazla bir şey beklemiyorum. otuz like bekliyorum yani. Ee, evet arkadaşlar, bir de abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ee, şimdi arkadaşlar e, ben hemen neon yapmak istiyorum. Ekin, e, Ekin'e hemen söyleyelim. E, bana teleport diye. Bana e, teleport at diye yazıyorum arkadaşlar. E, tamam. Bana teleport at. Umarım e, hashtagsiz görünüyordur bazen çünkü hashtag olursunuz arkadaşlar gerçekten. Aha.
<laughs> Tamam arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar e, az önce e, cennetteyim elimde avokado dedik de e, yani Adopt Me'ye avokado yemeği update gelse çok güzel olmaz mıydı? Bence çok güzel olurdu. Evet, Ekin'i bekliyoruz arkadaşlar. Evet geldi. Tam Ekin'i bekliyoruz dediğimde ışınlandı. Yoksa Ekin beni duyuyor mu? Dün, dün, dün. Evet arkadaşlar, şu anda gereksiz bir gerilim yaptık. Gerçekten. Dün, dün. Şimdi arkadaşlar Neon Kitsune'mizi yapacağız. Arkadaşlar o ses nereden geldi gerçekten bilmiyorum. <laughs> Gerçekten nereden geldi arkadaşlar ses? Diye mesaj geldi herhalde arkadaşlar, bilmiyorum, çok saçma bir şey. Ee, bu arada arkadaşlar ben şimdi size e, şeyi göstereceğim. Allah. Bunu göstermeyeyim. Arkadaşlar ben e, şey gösterecektim bir. Evet. Ya. Şu, şunu bir daha çıkarıp üzerine mi rahat? Yo, ha tamam. Bir dakika. Eda diyor ikin cevap vermeyeceğim arkadaşlar. <laughs> Şimdi arkadaşlar bu, e, neon yapmayı bilmeyenler için gösteriyorum arkadaşlar. Burada bir köprü var işte, direkt şuradan zaten giriyorsunuz ve girdiğinizde ilk köprü zaten karşısına çıkan. Buradan böyle bebeğinizi falan atabiliyorsunuz arkadaşlar. Sizden pet istediğinde genelde arkadaşlar scammer oluyorlar, o yüzden ben vermiyorum. Yani gerçekten fakir olanları zaten anlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Onu nasıl anlayacağınız hakkında da video çektim. Şimdi arkadaşlar buradan bombalama atlıyoruz ve burada bir kapı var. Şimdi giriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Hadi bakayım. Bunun ismini arkadaşlar ihtiyaç geldi ama maalesef şu anda ihtiyacını yapmamız gerek yok. Çünkü zaten full ground arkadaşlar. Şimdi Ekin hadi. Hadi hadi hadi. Gel bırakalım. İlkini koyuyorum. Koydum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Fly Ride olan... Bir dakika arkadaşlar, Fly Ride olanı en son koyun diyecektim. Fly Ride olanı koymuşum. Ee, bu arada arkadaşlar bir ses geliyorsa özür dileriz. Çünkü şu anda bir ses geliyor. Ee, ilk olarak arkadaşlar kendi ben iki tane full ground yaptım. Ekin ve Asya bir tanesini yaptı. Ee, yani Asya da benim kuzenim arkadaşlar ama şu anda oyuna giremedi maalesef. Ee, arkadaşlar bu arada e, Asya yani post dinden post dine getirdi. Post dinin post dinin yarısından yarısına getirdi. E, full ground'a ben getirdim ama yine de ismi Asya yani. İşte gidiyorum bir şey demeden. Aa, saçım kırmızı oldu arkadaşlar. Çok ilginç. Aslında kahverengi nasıl kırmızı oldu? Her neyse arkadaşlar. Şimdi ilkinden başlıyorum. Hadi bakalım. Kitsune bu benim yaptığım. Ekin koydum.
Ay, Ekin. Arkadaşlar şu anda çok heyecanlıyım. Bir de bu video olmuyormuş. Lütfen. Haydi arkadaşlar, ikinciyi koydum. Şimdi Ekin Kitsune'sine geldik mi? Wow, bu da benim yaptığım Kitsune. Arkadaşlar hadi bakayım. Bu arada arkadaşlar neon yapmak için dört aynı pette full ground yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu arada full ground yapmak için bir kolay yolum da var arkadaşlar. Ee, böyle ben mesela Ekin'e Ekin'e verdim bir tane Kitsune'mi. Bir tanesini de diğer kuzenime verdim. Ee, ve arkadaşlar e, arkadaşlar Ekin ne yapıyor burada? Ekin'de mi neon yapacağız arkadaşlar? <laughs> Arkadaşlar şimdi e, işte e, bir arkadaşınıza ama e, oyunda gördüğünüz bir arkadaşınıza da değil, çünkü scammer falan olabilir. Gerçekten tanıdığınız birine işte kim olursa e, böyle onunla e, konuşabilir falan, anlaşıp işte ona petini verebilirsiniz böyle e, o da full ground yapar. Hatta arkadaşlar family'yi de alırsınız, çok güzel para kasarsınız. Hatta benim param arkadaşlar şu anda iki bin dört yüz seksen yedi ama bayağı param olmuştu bu e, şeyin para kasmanın hilesi sayesinde arkadaşlar. E, ama e, paramı çok güzel şeylere harcadım. Onunla da bir yarışma e, şeyleri aldım arkadaşlar. Gerçekten çok paramı harcadım onun için. Şimdi arkadaşlar bunu da koyuyorum. Sonuncuyu koymaya geldi arkadaşlar. Video oluyor mu diye şey yapayım burada, kontrol. Evet arkadaşlar sesim kesildi. Türkiye'nin üçüncü kitsunesini yapıyorum. Bir de tam şu anda arkadaşlar neon yapılıyormuş. O yüzden hemen koyacağım. Şş, arkadaşlar Asya'nınmış. Koydum arkadaşlar. Arkadaşlar Türkiye'nin üçüncü kit... Arkadaşlar niye gelme? Arkadaşlar inanmıyorum. Şu anda arkadaşlar çok mutluyum. Bakalım tricks yapabiliyor mu? Wow. Hatta arkadaşlar birinci trick'i falan yapabiliyor. Wow. Üzerine de binilebiliyor arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar bir böyle e, sokakta yürümek istiyorum. Ekin de peşimden geliyor. Arkadaşlar inanmıyorum. Gerçekten ama gerçekten efsane oldu şu anda arkadaşlar. Yani ağlayabilirim gerçekten arkadaşlar. Şimdi yani arkadaşlar çok gerçekten harika oldu. Ne düşünüyorsunuz? Bu arada arkadaşlar bu videoda Kitsune'yi trade demeyeceğim. Ee, başka videoda Kitsune'yi trade diyeceğim. Onun için başka özel bir video yapacağım. Eğer o videonun gelmesini istiyorsanız otuz like'a gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Sadece otuz like istiyorum arkadaşlar. Yani otuz bin falan istiyor YouTuber'lar. Ben sadece otuz istiyorum arkadaşlar. Ee, bunun Neon Kitsune'nin tradeleme videosunu çekeceğim arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar e, Ekin'e de burada çok teşekkür ediyorum gerçekten ve de Asya'ya. Ee, arkadaşlar bunu da arkadaşlar ismini Yıldız Pet yapacağım.
Ee, bir dakika arkadaşlar, olmadı şu anda. Yıldız pet yapıyorum arkadaşlar. Şimdi herkes bana trade atıyor ama maalesef trade videosu başka bir videoda olacak. Wow, çok yakıştı arkadaşlar. Gerçekten çok yakıştı. Ee, şu anda arkadaşlar gerçekten efsane oldu. Wow wow wow. Yıldız petimiz gerçekten efsane oldu arkadaşlar. Wow.
Ve videoda bitti arkadaşlar. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. O zaman hepinize koskocaman bay bay.